15, minus 20
Hayvan davranışlarını kameralarla izlemek bilinen bir yöntem. Japon araştırmacıların son projesinde bu yöntem daha da geliştirilerek üzerlerine kamera takılıp verici yerleştirilen Adeli penguenleri incelendi.
Become cameramen, or camera penguins, chilly in the Antarctic, even in the summer.
Kameralardan alınan görüntüler ve vericilerin sağladığı baş ve gaga hareketleri, sıcaklık değişimi gibi bilgilerden penguenlerin avlanma yöntemleri belirlendi. Penguenler avlarının cinsine göre yöntem belirliyor, buna uygun baş ve vücut hareketleri yapıyor. Vücutlarının ihtiyacına göre donma önleyici protein içeren balıklara ağırlık veriyor ve olağanüstü gizlenme yeteneği bulunan bu balıkları kolaylıkla bulabiliyor. Avlarını bulmak için 175 metre derinliklere kadar dalabilen penguenler, bir öğün yemek için 300 kilometre yolu rahatlıkla kat edebiliyor. Küresel ısınmaya yenik düşen hayvanlar kervanında Güney Kutbu'na has penguenler de bulunuyor.
the ambient temperature up to minus 15, minus 20 before they start.
Adeli penguenlerinin nüfusunun %65 azaldığı belirtiliyor.